Merhaba arkadaşlar, yaz sıcağını bastıracak aşırı lezzetli buz gibi karpuzlu iced tea tarifi hazırladım. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle çayımızı demleyip kenara alıyoruz. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerimizi kabımıza alıp üzerine 2 su bardağı demlediğimiz çaydan ve 5 su bardağı ılık su ilave ediyoruz. İçerisindeki şeker eriyinceye kadar iyice karıştırıyoruz ve üzerine yarım limon sıkıp soğumaya bırakıyoruz. Diğer taraftan da 3 dilim karpuzumuzu iri iri dilimleyip blenderımızın içerisine alıyoruz. İyice doğrayıp su kıvamına getirdikten sonra süzgeçten geçiriyoruz ki taneleri çayımızın içerisine karışmasın. Demleyip soğuttuğumuz limonlu çayımızı da karpuzlu karışımımızın içerisine ekliyoruz. İyice karıştırdıktan sonra soğuk çayımız hazır arkadaşlar. Tarifimizin tamamı bu kadar. Marketten aldıklarımızdan tek farkı daha ekonomik ve içerisinde katkı maddesi olmayışı, aşırı lezzetli ve pratik bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.